<clears throat> Günaydın. Ee, bugün muazzam bir başarı günü, öyle söyleyeyim. Kredili konutlarda benim az önce sabahleyin yaptığım yayında beklediğim rekor artış geldi. yüz bir bin konut satılmış. Geçen sene bu rakam kaçtı biliyor musunuz Haziran'da? Gerçi biraz düşüktü Haziran. sekiz binin altındaydı. Yani bu sene yüz bir bin. Şimdi demek ki halkımız düşük peşinatlı, düşük faizli, sabit T L kredili e, imkanları istifade etmesini çok güzel biliyor. Bütün e, konut satışlarında da geçen Haziran'a göre yüzde iki yüz dokuz artış var. Ama ipotekli satışlar yüzde altmışını kapsıyor bu, bu yılki Haziran ayı satışlarının. E, yani peşin satışlar normalde hep üzerinde olurdu ipotekli satışların. Senetli şöyle böyle. Bu, bu sene ipotekli satışlar Haziran ayında rekor kırdı. Temmuz'da da e, bir rekor bekliyorum. Şunu söyleyeyim. Tüm zamanların rekoru Aralık e, iki bin on dokuz, e, pardon, tam tarihini hatırlamıyorum ama bir iki bin on dokuzunda bir rekor kırılmıştı. Buradan iki üç bin ev daha fazla. Tapulardaki sıra el verseydi o da kırılırdı. Onu da söyleyeyim size. Temmuz ayı da böyle muhteşem bir rekor gelecek. Onu söylüyorum. Yani şurada bunu saptamama müsaade edin. Bu krediler ekonomi global makro açısından iyidir, kötüdür, piyasalar açılır. Çoğu zaten alınan evlerin bakın yarıdan çoğu ikinci el evler olmuş. Birinci ev evler değil. Onlarda da yeni üretime geçerler mi? Biraz daha düşük ihtimal. Çünkü e, dediniz ya müteahhitler çok zam yaptı, bir kısmını satamadı. E, zam yapmasalardı onlar da satışı çok artardı. Benim size söylediğim gibi ikinci elde çok daha iyi fırsatlar olduğunu söyledim. Ev sahipleri piyasayı maliyet olarak takip etmez. İkinci defa aldıkları parayla ev yapmayacakları için müteahhitler satarken bunu düşünüyor. Ya diyor ben bu evi satacağım, yeni arsa alıp yeni ev yapacağım. Bu işten kar etmedim ki niye e, satayım? O zaman bari yüksek fiyat koyuyor. Ama bu işin ticaretini yapmayıp yatırım amaçlı alanlar için çok büyük fırsatlar oluştu. Alanların hepsine ben de tebrik ediyorum. Olaya hiç siyasi bakmıyorum. Şahsi, ferdi gelecekte bugün alanların hepsinin çok mutlu olacağını, bilhassa bizim kriterlerimize uygun kira fiyat getiri oranlarının iki yüze yakın olduğu, çok böyle uçuk uzaklaşmadığı, dört yüz beş yüz bin liranın üzerindeki evleri yatırımlık görmediği tip evlerde güzel kazançlar oluştuğunu şimdiden biliyorum. Ee, az peşinat, bol kredi, başkasının parasıyla para kazanmak.
E, kendi evini alıp kendi oturacakları da yine mutluluk diliyorum. Yatırım için alanlara da bol kazançlar diliyorum. E, bugün çok uzatmayacağım. İki tane böyle fragman yaptım. E, böyle beklediğim rekor için yaptım birini. Birinde de o beklediğim rekor geldi. Çoğu e, ekonomi kanalları morardı tabii. Yüzde bin iki yüz seksen altı ne demek? Yani tarihte var mı böyle bir artış? Yani yüzde kırk, yüzde altmış, yüzde yüz elli, yüzde iki yüzü anladım da yüzde bin iki yüz seksen altı ne demek? on iki katı. Yani e, hepsi sabah izliyordum. Sektör temsilcileri iyimser, artış bekliyorlar şeklinde. Yani e, çok kötü morardılar, çok kötü hepsi. O e, rakiplerim de çok kötü morarmıştır herhalde bu rakamları görünce. E, bugün mutlu, güzel bir gün. Herkese iyi günler diliyorum kanal abonelerine. Bu kanalı izleyen herkes ısrar ederse hepiniz bu şekilde ev sahibi olacaksınız. E, ve mu-, o evin mutluluğunu tadacaksınız. Kim ne derse desin ve çok iyi kazanarak bunun sahibi olacaksınız. Başkasının parasıyla. Ee, siz e, evin peşinatını vereceksiniz, azıcık destek vereceksiniz. Kalanı sizin kiracılarınız ödeyecek sizin için. Dördüncü, beşinci senede evi bir daha yapılandıracaksınız. Ondan sonra tamamen kiracılarınız ödeyecek. Yedinci, sekizinci seneden sonra kiracılarınız ödedikten başka cebinize para girmeye başlayacak ayrıca. Dolayısıyla bu kadar net ve basit bir hesap. Ee, ondan sonra yok aşınırmış, yok tıkanırmış, yok dökülürmüş, yok şuymuş, şuymuş. Bunlara hiç kafanızı yormayın. Güve güle güle evinizde oturun, güle güle paralarınızı toplayın. Herkese iyi günler diliyorum.